Yenilmişti ordularımız, yıkılmıştı Anadolu.
Yıllarca süren savaşlarda gözyaşı dökmüştü analar.
Cephelerden dönmeyen kınalı kuzuların ardından.
Ve çocuklar, babalarını sormaktan analarına.
Kaçırır olmuştu gözlerini analar çocuklarından.
Dönmüyordu cephelerden babalar.
Işımıyordu çocuk yüzlerdeki gözler.
Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş.
Ve sancak ve al sancak ve bu şafakların nazlı nazlı yüzen al sancak. Ve korkuyor bu şafaklarda yüzyıllardır nazlı nazlı yüzen al sancak. Korkuyordu, korkuyordu, korkuyordu. Bu şafaklarda nazlı nazlı yüzen al sancak. Korkuyordu, korkuyordu, korkuyordu.
Sönmeden yurdumun üstün götüren ey sancak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Bir yanından memleketini yakıp yıkarak, silip süpürerek gelen çekirge sürüleri şimdi Anadolu'daydı.
Türk'ün son kalesi, son sığınağında harap olmuş bahçeler, viran olmuş bağlar, bülbül ötmez, güller açmaz olmuştu.
Ve bayrak kederliydi, düşünceliydi, asıktı çehresi, çatıktı
Kurban olayım şehrine ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bir celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkadır hakka tapan milletimin
Nasıl tutsak olurdu bu vatan?
Nasıl tutsak olurdu bu gök?
Nasıl tutsak olurdu bu dağ, bu taş, bu ova?
Nasıl tutsak olurdu bu gök altında?
Bu vatanda, dağda, taşta, bu ovada yaşayan bu millet.
Edeceğini sanarak gafil bu vatanı, bu milleti topuyla, tankıyla, tüfeğiyle, donanmasıyla geldi.
Seni gibi giderler.
Ben hür yaşadım, hür Yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, derdimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, engine sığmam taşarım.
Çelik niyetli, çelik ruhlu insanları çelikten silahlarıyla geldiler. Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela. Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar garbın afakına.
Garbın mazlum evladının tek silahı iman dolu göğsüydü. Başka yoktu hiçbir silahı. Doğruydu.
Ama insandı daha.
Kalbi taşlaşmamıştı.
Göğüs kafesinde kendini yok etmek için gelmiş.
Yanında kasteden düşman askeri için de gözyaşı dökebilir ve ekmeğini de bölüşebilirdi.
Çünkü insandı daha. Sömürmez, yağmalamaz, talan etmezdi. Ve bunlar için savaşmazdı. Yaşamasını da bilirdi, adam gibi ölmesini de. Adalet, vatan ve istiklal, yaşamak da, ölmek de, savaş da, barış da bunlar içindi. Çünkü o Garb'ın mazlum evladıydı.
Çelik niyetli, çelik ruhlu insanları çelikten silahlarıyla geldiler. Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela. Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar garbın afakına.
Kimi yamyam, kimi Hindu, kimi bilmem ne bela. Çelik ruhlarıyla ve çelik bedenleriyle ölüm yağdırdılar garbın afakına.
Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar.
Ve şeref diyarıydı bu diyarlar. Namuslu ve şerefli insanlar yaşardı bu diyarlarda.
Kuşatmaya gelmişti alçaklar.
Arkadaş, yurdunu alçaklara bırakma sakın. Siverek gövdemi dursun bu hayatın yakın. Doğacaktır sadaret bir günde hakkın. Kim bilir belki yarın, belki yarından.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır.
Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
İtiraz etmediler hayatlarının bağrında. Tomurcuk bir gonca gibi düştüler toprağın kara bağrına. Kanlarıyla suladılar zafer çiçeğini. Kana kana içtiler şehadet şerbetini.
Toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı.
Sanmıştı ki tek dişi kalmış canavar, sahipsiz de bu toprak.
Sallayarak gelecek. Şehit kanlarıyla.
Sulanmış bu topraklara sahip olacak. Sanmıştı ki kalmamıştı bu cennet vatanının uğruna feda olacak.
Bu cennet vatanının uğruna olmaz ki feda. Şeyda çıkaracak toprağı sıksan şeyda. Canı, cananı, bütün varımı alsa da etmesin tek vatanımdan beni dünyaca cüda.
Dinin temeli olan ezanlar susacak mıydı memleketimin göğünde?
Senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar işaret dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli.
O zaman vec ile bin secde eder varsa taşım, her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırır ruhum caret gibi yerden naşım, o zaman yükselerek arşa değer belki de.
Sen de şafaklar gibi ey şanlı ile. Olsun artık dökülen kanlarımın tek sevda. Ebediyen sana yok, ırkıma yok istiklal. Hakkıdır bir yaşamış bayrağı olan bir, hakkıdır hakka çapan milletimin istiklal.